Ey insan! Sen kim oluyorsun da kainatın sahibi olan, Erhamur Rahim olan Allah'a isyan ediyorsun? O Kur'an-ı Azimuşşan'da sana namaz kıl emrediyor. Rica etmiyor. Emrediyor. Namaz kıl. Rükû edenlerle beraber rükû et. Secde edenlerle beraber secde et. Emrediyor. Sen kim oluyorsun da emre itaat etmiyorsun? Hem onun dünyasında, onun kainatında yaşıyorsun. Onun verdiği nimetleri yiyorsun. Onun yaratmış olduğu havayı teneffüs ediyorsun. Onun vermiş olduğu eşle birliktesin. Ve onun sana bahşetmiş olduğu evlatlarla övünüyorsun. Öyle ise sen neyine güveniyorsun da onun emri iradesine girmiyorsun? Kendine gel, aklını başına al, Allah'ın ipine sarıl. Hem dünyanı hem ahiretini kurtar kardeş.